Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Ben e, TEOG sınavında soru yazacak olsaydım şu soruyu da yazın hocam deselerdi kesinlikle böyle bir soruyu yazardım arkadaşlar. Hangisi özdeşlik sorusunu kesinlikle yazardım. Bunu söyleyeyim size, vurgulayayım özellikle. Şimdi gelelim hemen şunları bir çözelim. Hangisi özdeşlik derse solda eşit, bak bir eşitlik var ya, solunda olan ifadelerle sağında olan ifadeler birbirlerinin aynısı olursa bu özdeşlik olurdur. Tamam mı? Eğer bilinmeyenlerin içerisinde. Şimdi önce şunu bir çarpalım. Uzun soluklu bir video. iki x ile x'i çarparsam arkadaşlar iki x kare. iki x ile artı dördü çarparsam artı sekiz x. Eksi bir ile x'i çarparsam eksi x. Eksi bir ile artı dördü çarparsam eksi dört. E düzenleyelim. Ne oldu? iki x kare artı yedi x, çünkü sekiz x'ten bir tane eksi çıkardım. Eksi dört. Doğru mu? E değil. Bu özdeşlik değil o zaman. Niye? Şurası eksi yedi x olduğundan dolayı. Gelelim buraya. iki x eksi y, iki x artı y. Hı. Dağıtalım. Bununla bunu çarptım dört x kare. Bununla bunu çarptım iki x y artı iki x y. Eksi y ile eksi x'i çarptım eksi iki x y. Eksi y ile artı y'yi çarptım eksi y kare. E şunlar birbirlerini götürdü mü? Götürdü. Burada ne kaldı? dört x kare eksi y kare. E bu da gitti. Tam denk değil birbirlerine. Denklem bu. Buraya bakalım. üç a ile üç a'yı çarptım. dokuz a kare. üç a ile b'yi çarptım artı üç a b. B ile üç a'yı çarptım yine artı üç a b. B ile b'yi çarptım b kare. E ne oldu bu? dokuz a kare artı altı a b artı b kare. E bu tarafla bu taraf yine uyuşmuyor. Bu da olmaz. Buraya denersek k ile üç k'yı çarptım. üç k'nın karesi. K ile artı biri çarptım artı k. Eksi bir ile üç k'yı çarptım. Eksi üç k. Eksi bir ile artı biri çarptım. Eksi bir. E düzenlersek üç k'nın karesi eksi iki k eksi bir. Eşit mi? Eşit. Eşitse direkt özdeşliktir dersin. Sonucu işaretlersin. Tamam. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.